Dostlar selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Ee, görmüş olduğunuz üzere oyuna bir kanat eklendi. Ee, biraz ondan bahsedeceğim. Biraz premium marketten bahsedeceğim. Artı bir duyurum var. Ondan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle e, WhatsApp'ımıza girelim. Bildiğiniz üzere Discord kapandı arkadaşlar. Bu oyunun kendi e, WhatsApp'ı. Katılabilirsiniz. E, zaten oyunun giriş ekranında gösteriyor kendisi. Şimdi yeni eklenen özellik kanat. Ee, şimdi burada eklenen kanatlara ve kanatların özelliklerinden bahsediyor. Yaşam kanatları üç yüz maksimum can. Ee, çelik kanatlar artı elli taban defansı diyor. Ee, Pantheon kanatları artı yüzde üç atak puanı. Bilgelik kanatları artı yüzde otuz deneyim puanı. Bu seksen açıldığı zaman alınıp kullanılabilir. Onun haricinde boş, boş bir item. Ee, burada da ejderha kanatları artı yirmi taban defansı, artı yüzde beş deneyim puanı. Bana sorarsanız görünüşü güzel ama tamamen çöp. Ee, burada da en güzel olan kanat arınma kanatları. Artı iki yüz maksimum can, artı yirmi direnç, artı yüzde bir atak puanı, artı elli defans. Yani çok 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 güzel bir e, kanat. Şöyle göstereyim. Bu kanat zaten artı elli defans veriyordu. Bu artı elli defans veriyor. Artı yirmi direnç veriyor. Artı iki yüz can veriyor. Artı yüzde bir atak puanı veriyor. Bu büyük ihtimalle e, Arena of Glory tarzı, şimdi yeni ismi Şan, Şan etkinliği mi? Şan Arenası mı? O tarz bir event'tan falan verecek büyük ihtimalle. Altında şurada yazıyor zaten hani yalnızca etkinliklerden elde edilebilir diye. E, güzel bir kanat. E, bu kanatlar da aynı Patoslar gibi süreli olarak eklendi oyuna. Şuradan şöyle göstereyim. D C olmuşumdur büyük ihtimalle. Aynı. Bağlanalım hemen tekrardan. Selçuk abi videoda çay içişime dalga geçti diye çayı bile korkarak içiyor. Neyse. Girelim premium markete. Öncelikle en alta indim. Buradan başlayalım. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Şurada en güzeli zaten buradan görebiliyorsunuz. dört tane kanat var. Şu Pantheon kanatları. Şu an bizim üstümüzde takılı olan da o zaten. Şu şekilde şöyle görebiliyorsunuz. Ee, burada girdiğimiz zaman Pantheon kanatları burada aynı patoslar gibi. E, bir aylık alabiliyorsunuz. E, burada da patoslarımız var. Patoslar da iki çeşittir arkadaşlar. Defans ve H P. Burada iki tane H P patos takıyoruz. O nedenle canımız altı yüz daha fazla. Ellerimiz de böyle kırmızı kırmızı ondan dolayı yanıyor. Yanında parlayan mavi yıldız tarzı şey de, e, N P ile alakalı bir şey. Şöyle, e, sıralama puanı yirmi üç bin iki yüz diyor. Yani elli K olursa işte bu tabi aylık değişiyor. Örnek veriyorum, hani sizin burası yirmi üç K olduğu zaman bu şekilde böyle mavi parlamaz. Siz örnek veriyorum yirmi üç K yapana kadar ben elli K yaparım. Ben o zaman mavi parlarım. O zaman sizin de elli K yapmanız gerekiyor. Bu da aylık sıfırlanıyor ama bazen tabi ay ayına uymuyor. Şimdi bahsedelim. En alttan başladık kanatlardan. Bir aylık kanat, e, dokuz yüz cash. Okey, bu bitti. E, Class Change School. Bu da, e, jobunuzu değiştirmenize yarıyor. Örnek veriyorum, hani çarınızda çok fazla N P vardır. iki milyon üç milyon N P'niz vardır. E, size göre bir takas edilecek çar bulamazsınız. O zaman bunu alıp, e, karakterinizi değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, okçudan Priest'e falan dönmenize yarar. Bu, e, bu item da arkadaşlar pazardan, o item artık almanıza gerek yok da şöyle müzayedeye girdiğiniz zaman örnek veriyorum ne olsun? E, ne arayalım? Antik yay arayalım mesela. Tamam mı? Şu seviye var ya arkadaşlar, şu seviyeye bastı, basıp da böyle ara dediğinizde burada bütün, aşağı yukarı bütün yayları görürsünüz, öyle söyleyeyim. E, tabii, e, o biraz daha farklı. Örnek veriyorum, bunu aldığınız zaman buraya skill'e koyuyorsunuz mesela şunun gibi. Bastığınız zaman işte aynı burası gibi bir sayfa açılıyor. Yazıyorsunuz antik yayda, arıyorsunuz. Buradan sadece satın al değil, e, tıklayıp kuran kişinin pazarının yanına gidip oradan itemin özelliklerine falan bakabiliyorsunuz. Artı daha fazla seçenek çıkıyor. Ama onda bir bozukluk var mesela. Orada çıkan itemlar bazen burada çıkmıyor. Burada çıkanlar bazen orada çıkmıyor falan. Öyle karışık bir durum var. Geçtik sonraki item'e. Ee, bu N C S. İsminizi değiştirmenize yarar. Geçtim H P Patos. Bu benim elimde olanlar. Şöyle kırmızı parlayanlar bahsetmiştim. Tanesi üç yüz, e, H P veriyor. iki tane alabiliyorsunuz. altı yüz H P. E, dual, dual dedikleri çift oluyor arkadaşlar oyunda. Yani iki tane alıp bundan takmanızı tavsiye ederim. Yani defans patos çok da tercih edilen bir item değil.
Onun haricinde N P Scroll. Bunu alıp da bastığınız zaman ee, kestiğiniz adamlardan daha fazla savaş puanı elde edersiniz. Yani N P'nizi daha çabuk arttırırsınız. Bu Mage Pack, Mage Pack'i alıp da taktığınız zaman şurada şu alt taraftaki çantayı kullanabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Ama bittiği zaman, onu da söyleyeyim. Bitmesine dikkat edin. Örnek veriyorum, onun süresi dolup da bittiği zaman içindeki itemlar orada kalıyor. Yani bu şu kısma tekrardan geçeyim. Şu kısma koyduğunuz itemların hepsi burada kilitlenip kalıyor. Orayı alabilmek için tekrardan Mage Pack almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ee, Int Stat Scroll. Boş muhabbet. M P Stat Scroll. Eh, belki. H P Stat Scroll. Boş muhabbet. S T R güzel. Dex Stat Scroll. Bunu basacaksınız arkadaşlar burada. Siliyordum az daha yanlışlıkla. Şöyle koyduğunuz zaman Dex puanınızı arttırıyor. Yani atağınızı etkiliyor. Basmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde premium potlar. E, P K'da arkadaşlar normal pottan ziyade premium pot kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Bu X P scroll, işte koşma, hızlı koşma, canınızı arttırma, defans, atak scroll falan filan. Şimdi arkadaşlar neyse önce bitireyim. Burada premiumumuz var. E, gold premium. Gümüş premium kalk-, kalktı mı? Nereden alınıyor hiç bilmiyorum. Gümüş premium hiç kullanmadım arkadaşlar ama farklı bir premium daha var yani. Bu altın premium, bir de gümüş premium vardı diye biliyorum. E, bunu premium'u alın arkadaşlar. Premium'da adam kestiğiniz zaman daha fazla N P alırsınız. Yaratıkları kestiğinizde yüzde yüz daha fazla altın kazanırsınız. İşte ne bileyim. E, ya-, yaratık keserken yüzde otuz daha fazla X P alırsınız. Alın yani. Oto kutu zaten bahsetmeye gerek yok. E, bu da command. Otomatik saldırı. Onu da biliyorsunuz. Yani şuradan ilk defa görenler için command bu arkadaşlar. Buradan canınızı, işte skill'lerinizi falan ayarlayıp range'inizi, mence'nizi, partiye vereceğiniz buff'ı. Burada da, e, H P bittiğinde şehre dön, M P bittiğinde şehre dön, parti değilsen şehre dön. Süre bittiğinde parşömeni otomatik kullan. E, şu açık olması lazım. Yoksa command bittiği zaman durdurur. Yani şurada mesela benim kumandam yirmi dört dakika kalmış. yirmi dört dakika sonra ben bunu kapatırsam eğer direkt biter. Süre bittiğinde parşömen kullan seçeneği de arkadaşlar örnek veriyorum. E, zor bir slotta kasıyorsunuz. S C bastınız ama orada da şöyle bir şey var. Veyahut da hani kolay bir slotta kasılıyorsunuz. X P S C bastınız, hani üstünüzde fazla adam var. Dediniz ki basayım X P'm yüzde yüz olsun, öyle gezeyim falan. Bu scroll'ların hepsini bankanıza atın. Yoksa siz sadece bunu bassanız bile bütün parşömenleri kullanıyorsunuz ki bilginiz olsun.
Geçtim. Ee, bu da arkadaşlar ırk değiştirme. Human'dan Karus'a, Karus'tan Human'a geçebiliyorsunuz. Bu da Trina basarken itemlerin e, yüzde oranını arttırıyor. Yani şansınızı arttırıyor. Ne kadar tavsiye edilir o da tartışılır. Yani bunun kullanma taktiğini falan ileride gösteririm. E, güzel kaliteli itemler basarken demişken şimdi buraya geldim. iki yüz altmış cash otuz adet alabiliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buradan H P nerede? Bulamadık. Şöyle parşömen yazalım. Can güçlendirme olarak geçiyormuş. Şimdi burada bunlar pahalı koymuşlar. bir buçuk M falan. Tamam gene neyse bir dört yüz elli. Genelde bir nokta ikiye koyuyorlar arkadaşlar onu. Onu geçtim. Şimdi bir nokta iki, tamam mı? Bir şey göstereceğim size. bir nokta iki, bir nokta beş her neyse. Şimdi buradan aldık, tamam mı? Bir tane busumuzu. Şöyle e, iyice görmeniz açısından da şunun üstüne böyle basılı tuttuğunuz zaman bu arada arkadaşlar böyle adet yazarsınız, ayırırsınız bunu. Bilginiz olsun bilmeyen arkadaşlar varsa. Şimdi eşya sat dediğimde, bunu eklediğimde bana bir nokta iki M para veriyor yani. N P C satış fiyatı bu. N P C sattığınızda. Ee, yani benim size demem o ki C Z'ye çıkıyorsanız gidip milletten tek yediğinizde mal gibi sövmeyin millete. Daha çok düşman sahibi olursunuz. E, gidin abi bir tane busunuzun N P C'ye mi satıyorsunuz? Nereye satıyorsunuz? Satın. Gidin kendinize H P scroll alın, basın. Adam gördüğünüzde eğer ki çarınız güçsüzse town atın. Şurada şehir merkezine ışınlan diyor. Basın gidin. Yani gidip de ölüp millete küfür etmeyin. Öleceksen, yani öldüğünüzde küfür edecekseniz C Z'ye çıkmayın. Yani bu oyun öyle bir oyun değil. P K haritasına çıkıyorsanız P K atmanı, yani milletin P K atmasını küfür edemezsiniz. Öyle bir hakkınız yok. Ee, gelelim bir diğer hususa. Üstünde yazıyı görüyorsunuz. Yeni bir klan oluşturduk. Şu şekilde şöyle. Taze bir klan. Ee, pelerinini alacağız. Ee, sadece okçu ağırlıklı bir klan kuracağız arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin, birlikte oynayalım. Herhangi bir işte şu kadar seviyede item'ın olsun, bu kadar güçlü ol, işte bu kadar deneyim istiyoruz veyahut da ne bileyim işte şu kadar iyi bir oyuncu ol falan filan. Hiç öyle bir e, sıkıntımız yok. İki temel kural var.
Birincisi e, şimdi klanın amacı arkadaşlar öncelikle bir birlik olmak. Yani yoksa solo takıldın mı her yere girersin çıkarsın, kafana göre takılırsın. E, klandaki yani bizim temel gayemiz etkinliklere birlikte katılım sağlamak, güçlü bir şekilde girmek. E, şimdi burada da birinci kuralımız bildiğiniz üzere çarşamba, cuma, cumartesi günleri P K Kill Event oluyor. Güzel de ödülleri var. E, buralara katılmak zorunlu arkadaşlar. Akşam dokuz on iki arası. Pazar günü sürpriz event diyorlar. Genelde P K Kill Event veyahut da sembol çılgınlığı veyahut da ikisinin ortasına karışık bir de bir boss event falan yapıyorlar. Pazar günleri biraz esnetilebilir kural. Ee, ne gibi esnetilebilir? E şimdi zaten üç gün zorunlu diyoruz biz, hani katılın. Pazar günü keyfe gelir hani eğer ki diyorsanız ki ya ben katılamam, şöyle böyle işlerim var, mazur görülür. Ama onun haricinde dediğim gibi etkinliklere katılmak zorunlu olacak. Ee, onda da şöyle bir fikrim var benim de. Benim aslında temel hedefim sekiz tane çakılı adam yapmak. Tüm etkinliklere sekiz kişi katılmak. Yani defosuz. Her etkinliğe aynı sekiz kişi gelecek. Sadece klanla da sekiz kişi olacak. Onun haricinde zindanlar falan var. Zindanlarımızı falan yapacağız. Falan filan. Yani çarı olmayan bir adamın bile çarı dizilir bir aya falan. Ondan yana sıkıntı yok. Dediğim gibi ben sizden hani işte şöyle iteminiz olsun, bu kadar deneyiminiz olsun falan. Öyle bir beklentim yok. Deneyimi kazanırsınız. Ben elimden geldiği kadar yardımcı da olurum. Item konusuna gelecek olursak da <clears throat> item konusunda şöyle. E, ben size P K atmayı öğretirim. Zaten bir hafta falan event'e katıldık mı işte e, aşağı yukarı bir haftaya çarınız iyi kötü bir şeye benze benzemeye başlar. Bir ayın sonunda da oyundan zevk almaya başlarsınız. Ondan sonra üstüne kata kata yani millete e, kök söktürürüz. Temel gayem bu benim. E, biri size küfür ederse e, küfürle, küfre küfürle karşılık vermeyin. Adam size küfür ettiyse onu keserek cezalandırın. E, şimdi burada bir klan olduğumuz için arkadaşlar birimizin yaptığı hata hepimizi etkiler. Yani oynadığın adamlara bak der insanlar. E, genel olarak bu yönden de ben, benim bir şikayetim var hani. O yüzden zaten klan kurdum. Büyük klanların çoğunda oynamayı reddediyorum şu an.
Dediğim gibi yani saygı ikinci kuralımız. İnsanlar hem kendi klan arkadaşlarına karşı saygılı hem de dışarıya doğru saygılı. Yani gidip şuradan shot'tan millete sürekli böyle işte yazılar falan yazıp veyahut da öldüğünüz zaman gidip karşı rakibe küfür vesaire, bu tarzda hakaretleri e, kabul etmiyorum. Bilginiz olsun. Gelmek isteyen varsa bana oyun içinden P M atabilir. Discord linki bırakmak isterdim ama Discord bildiğiniz gibi kapalı. Numaramı da şimdi herkese yaymak istemiyorum. Gerçi oyunun hemen hemen hepsinde numaram var ama e, ne olur ne olmaz. E, söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videoda C Z videosu olacak. C Z hakkında bildiğim her şeyi size öğreteceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.